Mehmet Barlas, Sabah Gazetesi. En önemli seçime bir yıl kaldı. Bayramı geride bırakırken Covid'li Türkiye'de geride kaldı. Türkiye'de bayram günleri Covid'den vefat edenlerin sayısı onun altına düştü. Covid polemiği bitmedi. Ancak Covid tartışması hala devam ediyor. Hastalıktan ölen sayısının bir milyonu geçtiği Amerika'nın Dışişleri Bakanı da koronavirüs kaptı. Bazı odaklar hala yasaklar kalkmasın diye elinden geleni yapıyor. Çin'in durumuysa ürpertici. Şangay'da yirmi beş milyon kişi evlerine hapsedilip açlığa mahkum oldu. İlginç bir şekilde Çin, salgının ilk günündeki heyecanını yaşamaya devam ediyor. Putin zafere hazırlanıyor. Bayram geçti ama Ukrayna Savaşı bütün şiddetiyle sürüyor. Rusya yapılan tehditlere tehditlerle cevap veriyor. Son olarak Rusya Savunma Bakanı Ukrayna'ya silah götüren araç hedefimizdedir diye açıklama yaptı. Putin ise dokuz Mayıs'taki görkemli gösterinin hazırlığını yaptırıyor. Muhtemelen zaferini ilan edecek. Türkiye turizm ülkesi. Bayramda Türkiye milyonu aşkın turist ağırladı. Düşünün ki Turgut Özal başbakan olduğunda, yani bin dokuz yüz seksen üçte Türkiye'deki toplam turistik yatak sayısı Yunanistan'ın Girit'inden daha azdı. Ama Özal sahilleri ekonomiye açınca Türkiye turistik oteller ülkesi oldu. Bu hamleyi Cumhurbaşkanı Erdoğan da devam ettirdiği için artık turizm Türkiye'nin ana gelir kaynaklarından biri. Bu açıdan yazın da iyi geçmesi bekleniyor. Particilik oynuyorlar. Türkiye son dönemlerin en önemli ve en dramatik seçimine hazırlanıyor. Muhalefet cephesinde durum karışık. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kılıçdaroğlu'nun liderliğini Meral Akşener kabullenmekte zorlanıyor. Bu arada Erdoğan'ın mevki verdiği isimler de particilik oynuyorlar ama hiç oyları yok. AK Parti kenetlendi. AK Parti'de ise saflar kenetlenmiş durumda ama bu yeterli değil. Çok çalışmak ve kadroları yenilemek gerekiyor. Mesela dün konuştuğum Mehdi Eker, Diyarbakır'da bin kişilik bir yemek davetinin ev sahibiymiş. Evet, bu hava içinde seçimler yaklaşıyor. Mehmet Barlas, Sabah Gazetesi.